Sevimli Kızlar Yaz Eğlencesi. <laughs> Evet. Selam kızlar. Hadi bakalım, yaz geliyor. Sokak satıcılığına başlıyoruz. Aa, çok güzel ekmeklerimiz var. Ve sosis kızartacağız. Sosisli ekmek satıyoruz. Hmm, kızardılar bile. <laughs> Şimdi bunları sandviçlerin arasına koyalım. Ve üzerlerine de sos sıkacağız. <laughs> Şimdi biraz bu turşulu sostan, biraz da diğer soslardan ve bu bir hardal. Hmm, ben çok seviyorum. <laughs> Ve ketçap. Ketçap sever misiniz çocuklar? Ben bayılırım. <laughs> Ketçap çok güzel. <laughs> Güzel. Şimdi üzerine de biraz bu sostan koyalım. Hı hı. Harika. Rengarenk bir sosisli sandviç yaptık. Nyum nyum nyum. Gerçekten çok lezzetli. <laughs> Hey, harika. Evet, şimdi neredeyiz? Aa, bot partisi için önce bu botu temizlemeliyiz. Şimdi buradaki deniz yıldızını ve bu tekneye yapışan kalıntıları çöpe atalım. Atalım, atalım. Şimdi ise süngerle köpük köpük yapalım. <laughs> İşte bu. Yazı çok seviyoruz. Bir kova suyu boşaltalım bakalım. <laughs> Harika. Şimdiden çok güzel olmaya başladı bile. <laughs> Evet, güzel. Ne yapacağız? Paslanmış kısımları kazımalıyız. Evet, teknemizi güzelce onaralım. Hı hı. İşte oluyor. <laughs> Dikkatlice yapıyorum. Bakın bakın, her yerini yaptım. Şimdi sonu boyayacağım. Yeni gibi olacak. <laughs> Bu hangi renk biliyor musunuz? Evet, pembe tonları kullanıyorum. Çünkü ben pembe rengi çok severim. <laughs> Tamam, şimdi ise biraz şunu vernikleyelim. Ve teknemiz parıl parıl parlasın. Harika partiler için yepyeni bir tekne oluşturduk. <laughs> Yazın denize gitmeyi çok severim. Şimdi biraz altın sarısı parlak spreyle buraları boyayalım. Bunlar metal kısımlar. Hı hı. İşte çok güzel oldu. <laughs> Harika. Ve tabii ki deniz simidi koymalıyız. Herhangi bir tehlikeye karşı deniz simitlerini takıp bekleyebiliriz. Ve güzelce balonlar astım. Bu da kutlamalar için bir bayrak ve ağırlık torbaları. İşte harika. <laughs> Pembe bir bot hazırladık. <laughs> Artık denize açılabiliriz. Hadi çocuklar. <laughs> İşte güzel. Havai fişekler. Bir, iki ve üç. Uhu, hey! <laughs> Harika konfetiler. Vay. <laughs> Bu ne? Martı görüyorum. Yüzen balıklar. Hey, deniz canlıları. Çok güzel. <laughs> Şimdi ise güzel ice slushies yapacağız ya da yunus balıkları ile ilgileneceğiz. <gasps> Onun yardıma ihtiyacı var. Denizler çok kirlenmiş. Şimdi bu çöpleri öncelikle çöp kovasına atalım. Ardından deniz canlısına yardım edelim. Şu ağzındakini çıkar bakalım Yunus. Aa, zincirleri de koparttık. Hı hı. Hadi şuna yardım edelim. Denize böyle şeyler atarsak canlılara zarar vermiş oluruz. Bu ağları da çıkardım. Harika. Şimdi sana güzel bir banyo yaptıralım. <laughs> Zaten denizdesin. Güzel güzel köpüklerle. Hı hı. Seni parlattık. Şimdi de biraz yemek yiyelim. <laughs> Nom nom nom. İkinci. Nom nom nom. Üçüncü. Dört. <laughs> Beş. Ve altıncı karides. <laughs> Harika. Deniz yıldızlarına bakın. Kaç tane var acaba? Hmm. <laughs> İşte senin için güzel bir kıyafet seçtim. Birlikte gösteriler yapacağız. Ve çok eğleneceğiz. Bu yaz birlikte olalım. <laughs> Güzel. Ve bir tane de taç. Hey! Ne kadar tatlısın sen. Şapka. <laughs> Çok güzel. Gerçekten çok tatlı. Ve yüzgeçlerine de biraz aksesuar taktım. Hey! Yunus gösterimiz için bize katılmak istemez misiniz? <laughs> Ve çok sıcak oldu. Şimdi ice slushies yapacağız. Bu soğuk meyvelerle yapılan bir içecek. Hmm, bir ananas. Diğer meyvelerimiz hmm, böğürtlen ve portakal. Hmm, kivi. Bu ne çocuklar? Bu? O neydi? Bu bir karpuz. <laughs> Şimdi meyvelerimizi kesmeliyiz. Ondan sonra da onlardan çok güzel buzlu gibi, buz gibi serin serin içecekler hazırlayalım. Ve onları bir çırpıda içelim. Ne dersiniz? <laughs> Yazın deniz kenarında ben çok susuyorum. Böyle meyve suları içmek çok iyi. Bir dilim karpuz, böğürtlenlerimiz ve ananas, portakal, kivi. Hepsini keselim. Küçük küçük kestiğimiz meyvelerimizi bir kaseye koyalım. Renklerine bakın. Mavi, pembe, sarı, turuncu. İşte bu, bu blender. Onları püre haline getiriyoruz. Şuna bakın. <laughs> Püre haline getirdiğimiz meyvelerimizi Şimdi robotun içine koyuyoruz. Ve biraz da buz atacağız. Buzla birlikte meyvelerimizi parçalayacağız. Ve buzlu bir içecek olacak. İşte başlıyoruz. <laughs> Woohoo! Hey! Sanırım oldu. İşte özel bardağına koyduğumuz buzlu meyvemiz içmeye hazır. Güzel süslemeler, şemsiye ve güzel bir pipet ve meyve parçaları. Nyam nyam nyam. Hadi kızlar, partide eğlenelim ve meyve suyumuzu içelim. <laughs> Bu çok güzel. Evet, harika. Ve yazın kızlar saçlarına çok bakım yapar. İşte güzelce yıkayalım saçlarını. Hı hı. Çünkü yazın güneşten, rüzgardan yıpranan saçlarımızı güzelce kestirirsek onların daha bakımlı olmasını sağlarız. İşte saçlarımız köpük köpük. <laughs> Saçlarım köpük köpük. <laughs> Yıkıyorum şimdi. Güzelce duruladım. Ne ne ne. Ve kurutma makinesi. <laughs> Taramalıyız. Evet. Harika. Uçlarından kesebilir miyiz? Kıt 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 kıt. <laughs> Şimdi tarayalım isterseniz. Bu tarafa doğru biraz. Au! Düzeltelim mi? Hadi gözümüze dikkat. Kıt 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 kıt. <laughs> Bu da tamam. Şimdi tarayalım. Ve harika. Bu tarafta. Hı hı. Biraz şekil de verebiliriz. Aa, dalgalı. Güzel yakıştı. Şimdi bu spreyle sabitliyoruz. Tabii ki gözümüz kapalı. <laughs> Ve çok parlak oldu. Ben de beğendim. <laughs> Sanırım onun da hoşuna gitti. Nasıl sizce çocuklar? Sevdiniz mi? <laughs> Ben bayıldım. Ama mesela saçlarının uçlarına bakın. Şu an mavi ya da güzel topuzlar. Hmm, güzel örgüler de ekleyebiliriz. Aa, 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 aa. Bana bir şey söyleyin. Bu tokalar nasıl sizce? <laughs> Bence harika. Yazın her şey çok renklidir. Meyveler renklidir. Saçlarımız, tokalarımız, çantalarımız, eşyalarımız. Aa, yumurtalarımız da renkli. <gasps> Bu ne? Bu ne? Ah, bir hayvan çıktı. Çok tatlısın. Sen niye gülüyorsun? <laughs> Kıyafetini giydiririm senin. Aa, çok tatlısın ya. Şapka. Yazın şapka çok önemli. Güneş gözlüğü, şapka, güneş kremi en önemli şeylerdir. <laughs> Ve güzel aksesuarlar takalım sana. Sen zıplıyor musun? Aa, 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 yumurtalar. Aa, bir tane daha çatladı.
Aa, ne güzel. Çok güzel bir kaplan. <laughs> Güzel bir leoparsın. Hı hı. Ve sarı bir tişörtün var. Aa, ya da elbise. Hangisi güzel olurdu? <laughs> Güzelsin, güzelsin. Küpelerimiz de çok tatlı. Diğer yumurtalar. İki tane hayvan çıktı şu anda. Üçüncü yumurta çatladı ve bu çıkan hayvan ne? Çocuklar, bu hangi hayvan? Bay bay yapıyor. El sallıyor bize. Ben söyleyeyim mi? Maymun. <laughs> Şimdi kıyafetlerimizi giyiyoruz. Maymuncuk. Çok güzel kuyruğun var. Kuyruğunun ucuna bakın. Bembeyaz. Hmm, yumuşak. Üç tane hayvanımızı gördük. Dördüncü yumurtamız çatlıyor mu acaba? Çatla. Ha, bu ne? Ay çok güzel bu. <laughs> Kocaman gözlü. Ve aa, yumurtaların hepsi çatlamaya başladı. <laughs> Tırnaklara bakın. Sen çok tatlısın ki. <laughs> Şimdi senin için de seçtiğim kıyafetler var. Onları sana giydireceğim. Hı hı. Şapkayla güneşten korunabilirsin. Harikasın. <laughs> La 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 la. Son yumurta, sen kaldın. Aa, merhaba. <laughs> Sen en sona mı kaldın? O seni küçük yumurta. <laughs> Çok tatlı bir şey çıktı. <laughs> Ve şimdi ise şapka. Aa, bu sana yakıştı galiba. Ben sevdim. Hepinizin şapkası var. <laughs> Senin yok, senin var. <laughs> Herkes şapka taksın. Hadi bakalım çocuklar. <laughs> Hayvanlar orada dururken biz de biraz sahili gezelim. Ne dersiniz? Hı? <laughs> Biraz at bakımı izleyelim. Atlara nasıl bakım yapacağız? <laughs> Bu koku da ne? Aa, burada bir sürü örümcek ağı var. Örümcekler. Hadi ağları toplayalım. <laughs> Hapşiyor. Aa, biraz süpürelim. Oo, burası çok tozlu. <laughs> Güzel dostumuz için burayı tertemiz yapacağız. Şimdi güzel samanlar koyalım. Doldur, doldur. Ne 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 ne. Harika iş çıkardın tatlım. <laughs> Güzel. Şimdi ise bu küçük midilliyi yıkayalım bakalım. Biliyor musunuz? Böyle küçük kısa boylu atlara midilli denir. Onlar diğer atlardan daha kısa ve daha küçüktür. <laughs> Çok tatlıdırlar. Bakın ne kadar güzel oldu bu midilli. Köpük köpük. Aa, bize bakıyorsun. <laughs> Duruluyoruz. Evet. Harika. Güzel. <laughs> Şimdi kurulama vakti. Aa, şu güzel yelelere bakın. Seni fırçalayacağım. Gel bakalım. Böylece daha güzel ve bakımlı görüneceksin. Hı hı. Bu çok güzel. Ve tüylerimizi daha biraz daha kabartalım, parlatalım. <laughs> Çok güzel. Harika. Çocuklar, acaba bu midillinin bir ismi olsaydı ne ismi olsun isterdiniz mesela? Hı? <laughs> Evet, güzel bir isim bulduğunuza eminim. Ah, yazın çok yenen bir şey. Nedir bu şey? Dondurma! <laughs> Hadi dondurma yiyelim. Aa, biraz kakaolu dondurma alabilir miyim? Biraz çilekli. Bir top kakaolu, ikinci top, üçüncü top muzlu. Ah, nam nam nam. Ve üzerine çikolata sos. Ah, işte benim en sevdiğim dondurma. <laughs> Ve güzel kat kat çikolatalı gofretler. Hmm. Hadi yiyelim. Nom nom. <laughs> Şimdi dondurma kaplarına biraz dondurma yapacağız. Güzelce bu sütlü karışımımızdan sıktık. Ve çubukları batırıyoruz. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi çikolata sosuna batırıp hmm, üzerlerine de fındıklarla kapladığımız zaman harika bir dondurma yapmış oluyoruz. Hmm. <laughs> Çıtır çıtır soğuk buz gibi dondurma. <laughs> Ben çok severim dondurmayı. <laughs> Evet, güzel. Şimdi biraz havuzumuzu dekore edeceğim. Güzelce havuz başına koltuklar koyuyorum. Yumuşacık ve top. Bu havuzda oynamak için güzel bir fikir. <laughs> Deniz simidi ve tabii ki havuz için merdiven gerekli. Yoksa nasıl inip çıkarız? <laughs> Çevreye biraz daha dekorlar, çiçekler, süsler ekleyebiliriz. Aa, bugün gerçekten çok yorucuydu. O kadar çok şey yaptım ki. Ben şimdi gidip küçük dostlarımıza biraz bakacağım. Çünkü yumurtadan yeni çıktılar. <laughs> Siz de burada mağazadaki kıyafetleri denerken küçük arkadaşımızı seyredebilirsiniz çocuklar. <laughs> Bakın ne güzel kıyafetleri var. Evet, harika. Hangisi daha çok yakıştı? Aa, bu saçı biliyorum. <laughs> Çantası da çok güzel. Baykuşlu. Evet, şimdi gözlükle de tamamladık. Ve biraz daha aksesuar ekleyelim. Ha ha, harika. Ve oldu. Hoşça kalın.